Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep babasına ait saati görünce çok sevindi. Zeynep çok duygulandı ve gözyaşı döktü. Selma Zeynep ile konuştu ve Zeynep'in Halil'e aşık olduğunu ve bunu kabul etmesini istedi. Zeynep ailesinin ve kendisinin hayatını mahveden adama asla aşık olamayacağını söyleyecek. Zeynep Selma'ya kızgın davranacak. Zeynep adeta herkesin birlik yaptığını ve Zeynep'in kafasını karıştırmak için uğraştığını söyleyecek. Halil Zeynep'in bahçede bir sağa bir sola gittiğini görecek. Halil Zeynep'in bir sorunu olduğunu anlayacak. Halil Zeynep'in üzülmesini istemiyor. Bu nedenle Halil Zeynep ile konuşmak isteyecek. Zeynep Halil'e de öfkeli davranacak ve çok işi olduğunu söyleyip uzaklaşacak. Tabi öncesinde Zeynep Halil'i birazcık korkutacak. Halil Zeynep'ten adeta dayak yediğini ve bunun nedeninin ne olduğunu sorgulayacak. Halil'in geri geri gitmesi gerçekten komikti. Halil daha fazla beklemesin ve Zeynep ile konuşsun. Zeynep ve Halil aşkı artık başlasın. Aksi halde yarım akıllı Alper Zeynep'e bir kötülük yapacak. Alper'den nefret edenler ve Alper'in bir an önce defolup gitmesini isteyenler beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Alper köye yaptıracağı kütüphane ve oyun parkı için Zeynep'ten yardım istedi. Zeynep Halil'den uzaklaşmanın kendisine iyi geleceğini düşünecek. Zeynep Halil'den izin isteyerek birkaç günlüğüne gitmesi gerektiğini söyleyecek. Halil Zeynep'e beni bırakıyor musun diye soracak. Zeynep Halil'e seni asla bırakmam diyecek. Halil çok heyecanlanacak ve Zeynep'e aşkla bakacak. Halil ve Zeynep'in aşk dolu bakışları için binlerce kalp emojisi atmanızı bekliyorum. Zeynep Alper ile birlikte çalışmaya, kütüphaneyi tamir etmeye gidecek. Halil Zeynep'ten uzak kalamayacak. Halil zaten Alper'e hiç güvenmiyor. Halil Zeynep ve Alper'i yalnız bırakmayacağını söyleyecek. Zeynep Halil'i görünce çok şaşıracak. Halil Zeynep'e yardım etmek için geldiğini söyleyecek. Halil aslında birçok şey de yapacak. Halil Zeynep'in ayakkabı bağcığını dahi bağlayacak. Zeynep'in kafası her geçen gün daha da karışacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.